İlknur, babam sana... İlknur nerede?
Şimdi götürdüler ameliyata. Umudumuzu kaybettik.
Neden anne? O Bülent'in yüzünden mi?
Yok. Kimsenin yüzünden değil. Yaşayacak günü yokmuş. Zayıftı. Ben bildiydim. Büyümemişti. Zayıf kalmış. Mahir'im. Songül bana lazım. İlknur ameliyattan çıkacak. Nazif gitsin. Anasını o vaziyette görmesin. Korkar çocuk. Bu gece de Zekiye'lerde kalsın.
Karadayım, bir şey soracağım. Kardeşim benim yüzümden melek oldu değil mi?
O nereden çıktı aslanım? Olur mu hiç öyle şey?
Ben kıskandım ya, istemedim. Allah cezalandırdı beni.
Gel bakayım. Senin bu tertemiz kalbin hiçbir kötülüğe sebep olamaz Nazif'im. Bazı şeyler alnımızda yazmıyorsa olmaz. Bu da böyle bir şey. Kader.
Karadayım, ben bu kaderi hiç sevmedim. Hep acı veriyor bize, hep ağlatıyor bizi.
Deden çok selam söyledi. Dedi ki, kokla benim sarı saçlımı, erkek torunumu. O da bizim evin bir erkeği dedi. Bir de sana bir hediye gönderdim. Şimdi mi vereyim sonra mı?
Şimdi ver.
Öyle mi?
Şimdi ver.
<laughs> Bir gün bu kuş gibi uçacağım, onun omzuna konacağım dedi. Al bakalım.
Dedem mi yapmış bunu?
Elleriyle.
Karadayım. Bütün kuşlar uçar mı?
Uçar.
Ya ölenler nereye gider? Melek olduktan sonra onlar da uçar mı?
Uçar. Özgürlüğe uçar.
Hadi gel gidelim.
Hadi bakalım nasıl.
Çek arabayı kenara. Dur dedim sana. Enişte. Enişte bu ne hal? Ne oldu?
Allah benim belamı verdi Orhan. İlknur.
Ne oldu ablama? Enişte konuşsana.
Bebeğimiz Umut öldü.
Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın.
Yıllar.
Ben sana niye kızgın olayım Salih? Ortada kızılacak bir şey yok ki.
Sen bana bir söz verdin. Ondan sonra sözünü tutmadın. Herhangi bir açıklama yapmadın. Ertesi gün adliyeye gelmedin. Alelade şeyler bunlar. E sen de bunu zaten dert etmedin ki geldin burada demleniyorsun. Şerefe.
Mahir Bey. Mahir Bey.
Merhaba.
Buyurun.
Yasin Bey'le konuştuk. Anlatacağı şeyler varmış, o yüzden geldim.
Evet Hakim Hanım, biliyorum. Beni de aradı. Bir şey bulmuş.
Öyle mi? Ne peki?
Söylemedi. Gelince anlatacakmış. Oturmayacak mısınız? Ha, Yasin gelene kadar burada oturmak istemezseniz anlarım. Yani başka bir masa geçerseniz gücenmem.
Oturayım mı oturmayayım mı Mahir Bey? Benim için fark etmez.
Buyurun Hakim Hanım. Şeref verirsiniz fakir masama. Çay ister misiniz? Ya da yiyecek bir şey.
Yok, ben hiçbir şey istemem. Teşekkür ederim.
Aslanım bakar mısın?
Buyur abi.
Bana bir çay göndersene. Yanında simitle peynir falan da olsun. Kuru kuru gitmesin.
Tamam abi.
Ben de bir çay alırım o zaman.
Çay iki oldu aslanım. Hakim Hanım'ınki açık olsun.
Havalar da çok sebatsız bu aralar. Değil mi?
Havası da alemden ayrı değil Hakim Hanım. En azından toprak ana insanlar gibi fırtınalı değil. Kıştan sonra yazın geleceğini biliyoruz çok şükür.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kemalettin'in karısıyım ben. Çırak Mahir abimle Hakim Hanım geldi deyince hemen koştum geldim. Kemalettin'e hep soruyorum zaten. Bizim Türkan Şoray'la Kadir İnanır ne zaman evleniyor diye. Şey, ben size öyle diyorum da. Geçen gün Kemalettin görmüş mecmuada. Hakim Hanım başka biriyle nişanlanıyormuş. İhtimal vermedik tabii. Olur mu canım öyle şey? Şimdi sizi böyle yan yana gördüm ya, içim rahatladı vallahi. Irmaklar kurur da sizin sevdanız biter mi hiç? Neyse, çenem düştü yine. Ben sizi baş başa bırakayım. Afiyet olsun.
Kolay gelsin Namık.
Oo savcı bey hoş geldiniz. Sefalar verdiniz.
Nasıl gidiyor işler güçler?
Allah bereket versin. İyi diyelim, iyi olsun.
Şöyle acilinden bir sakal tıraşı.
Derhal savcım.
Öğle mesaisine yetişeyim.
Sinek kaydı mı olsun sayın savcım?
Peşime mi düştün Necdet?
Niye peşine düşeyim? Seni dakikasında bulurum. Hep öyle olmadı mı? Acil bir işim vardı. Bir ziyaret edeyim dedim. Vaktiniz azmış sayın savcım. Ziyanı yok. Ben keyif alırım.
Kes tıraşı Necdet. Elin çalışsın, maharetini görelim.
Savcıma bir çay ver. Tavşan kanı olsun.
Sağ olasın.
Şekeri alabilir miyim?
Bazen atmıyorsunuz ya. İnsan kafası karışıyor. Kararsızlık zor tabii. Bir öyle bir böyle.
Mesai de başlamak üzere.
Evet, geciktim.
Yoksa hiç gelmeyecek mi?
Ne demek o şimdi?
Belki de ben yanlış anlamışımdır.
Ne yani, ben de mi yanlış anladım?
Belki de senin komiserin gelmeyeceğinden haberin vardır.
Ne diyorsunuz siz Hakime Hanım? Yasin bu buluşmayı bilhassa ayarladı, öyle mi? Bunu mu ima ediyorsunuz? Çocuk muyuz canım biz? Allah Allah.
Ne celalleniyorsunuz canım hemen? Öyle mi dedim ben şimdi?
Ne diyorsanız açık açık söyleyin Hakime Hanım, dobra olun.
Şu elinizi kolunuzu bir indirir misiniz önce Mahir Bey?
Feride!
Sakin olun.
Feride Hanım, lütfen benim asabımı bozmayın. Ben de sizinle aynı nedenle buradayım.
Her neyse kapayalım bu mevzuyu. Ben size bir şey demiyorum ki zaten. Yasin Bey biraz işgüzar biri. Haberiniz var mı diyorum.
Yok.
İyi.
Evet iyi. Ben biraz yürüsem iyi olacak.
Mahir. Nereye?
Demek sen de evliler kervanına katılıyorsun ha Necdet.
Öyle, öyle.
Hayırlısı hayırlısı diyelim. Vay be. Çocuktun ilk tanıştığımızda.
Zaman yalan. Geçiyor işte.
Kim peki bu şanslı hanım, tanıyor muyuz? Hiç sanmam ama.
Mahir'in eski nişanlısı. O. Ayten. Belki tanırsın.
Yok canım. Nereden tanıyacağım? Sorgu sırasında görmüştüm bir kez. Demek ki silik bir suretmiş. Aa! Elinin ayarına ne yapıyorsun?
Sakin. Elim kaydı.
Ne istiyorsun? Düğüne haber vermeye mi geldin?
Senin aldığın bu müjdeli haberi Mahir çoktan almış. Ve dışarıda. Dalyan'la dışarıda.
Ee?
E'si Mahir delikanlı adam. Bu haberi öğrenip durur mu? Duruyorsa eğer yok mu başka bir niyeti? Bir bak. Dışarıda yaprak kımıldamıyor. Neden? Fırtına öncesi sessizlik mi bu? Sakın bana bir kızı öldürdük, Mahir'in de gözü korktu deme. Ben o göze yakından baktım. Onun hiçbir şeyden korkusu yok.
Bekleyelim bakalım. Mahir ne yapacak? Maksadı ne?
Mahir'i küçümseme savcım. Sen zararlı çıkarsın.
Mahir'in bileğinden korkacağına benim zekamın keskinliğinden kork. Ben her zaman ondan bir adım öndeyim. Her zaman.
Kesin delil o kasada. Ne yapıp edip Turgut'tan önce ulaşmamız gerek.
Dediğiniz gibi gayet zekiymiş Serra Hanım. Kasayı kendi adına değil annesinin adına almış.
O kasanın içine girmeliyiz. Başka çaremiz yok.
Yalnız beyler benim birkaç şartım olacak.
Hah, başladık. Nedir şartınız Hakim Hanım?
Bir, yasa dışı hiçbir yola başvurmayacağız.
Tabii gider paşa paşa isteriz kasayı, bankada bize verir. Ya da gidip Serra'dan mı rica etsek? Ne dersiniz Hakim Hanım?
Bizim bu işi bulandırmamamız şart. O yüzden yasa ne diyorsa biz onu yapacağız.
Annemin Bahar'ın öldürülmesi yasal mıydı?
Tabii ki değildi. Tabii ki değildi. Yapmayın lütfen. Benim ne kadar sarsıldığımı en iyi siz biliyorsunuz.
Ee, şey tamam. Germeyelim birbirimizi. Feride Hanım, Mahir'in hakkını teslim etmemiz gerek. Tamam, ben de sizin gibi yasal yollardan gitmeyi tercih ederim. Lakin bir banka kasasına yasal yollardan nasıl ulaşılır, havsalam almıyor.
Bulacağız. Zaten biz bu düğmeye yasa dışı yollardan ulaşırsak, mahkemeye sunsak bile hiçbir geçerliliği olmaz. Bunu siz de biliyorsunuz. Bakın, biz evvela düğmeyi bulalım. Ondan sonra Mahir Bey, sizin avukatınız Erdal Bey mahkemeye bir talepte bulunsun. Biz bir delilin saklandığı ihbarını aldık diye. Ondan sonra gidelim, düğmeye yasal yollardan el koyalım.
Ama yine de kasayı önce bizim açmamız gerek. İçinde düğme olup olmadığını, kanıtın niteliğini anlamamız için. Öyle değil mi?
Öyle görünüyor.
Tamam o zaman Hakim Hanım.
Siz gerisine karışmayın. Biz Yasin'le bir yolunu bulur kasayı açarız.
Neymiş o yol? Bilmek hakkım değil mi?
Bulunca size haber veririz hakim hanım.
Mahir Bey, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Oturun lütfen. O yol neyse biz hep birlikte bulacağız.
Kardeşim İlknur gebeydi. Bebeğini kaybetti. Onu yalnız bırakamam. Yanına gitmem gerek. Yasin konuştuklarınızı iletir bana. Hadi eyvallah.
Mahir. Mahir Bey. Ben bilmiyordum. Çok üzüldüm. Allah sabır versin.
Sağ olun.
Siz biliyor muydunuz?
Mahir'in acısı da sevinci de gizlidir. Üstüne gitseniz de anlatmaz bir şey. Öfkesini kalkan eder, belli etmez. Ona söz geçirmek dünyanın en zor meşgalesi. Hoş, siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz ya.
Neyse, mesaiye geç kalıyorum.